Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'da Ahmet Yiğit, yani kuzenim evlerimi puanlıyor değil mi Ahmet Yiğit?
Birlikte Oldum.
Evet maalesef.
yüz üzerinden mi on mu?
yüz.
Sen de puanla.
Kesinlikle
Neyse
Ben de
yüz.
sana başka yaparız. Sana başka yapacağız.
Aa, ne kadar az.
Tamam hadi birinci evime giriyorum.
Aa. Bölümümüze girelim.
Evet arkadaşlar, bu evime Ahmet Yiğit kaç puan veriyor? Bak burası çocuk odası.
Çocuk.
Tamam.
Mutfak. Ay mutfak. Banyo. Burası oturma odasıyla mutfak birleşik. Buraya benim odam.
Amerikan mutfak işte. Ya en sevdiğim oda şu an bu en son gösterdiğim oda oldu.
Amerikan mutfak.
Çünkü içinde PlayStation var.
Mor.
Ee, aynen.
PlayStation.
Ondan sonra bir de burayı sevdim.
Evet. Bunda da var.
O kadar.
Bunda da PlayStation var. Bak ben de
Pembe olmasaydı.
benimki de mor.
En sevdiğim renk.
Olsun, en azından ben morda var. Bu da var.
Ben en çok burayı sevdim çünkü çok güzelmiş.
Bu oda mosmor olmamış mı?
Hmm.
<laughs> Tamam, evime evime kaç puan veriyorsun yüz üzerinden?
Eve, eve kaç puan versem? Hadi gönülden geldi.
Amerikan mutfak olduğu güzel.
Bir kırk altı vereyim.
kırk altı güzel.
Güzel. Ben de ben de kırk
Amerikan mutfağı nasıl olmuş? Birçok evimde böyle. Bak bunlar, bir şey söyleyeyim. Bu evin modasını biliyorsun değil mi? Böyle hep böyle.
ben de kırk dört veriyorum.
Senin vermene gerek yok. Sen başka videoda.
Ne de vereyim mi?
Ha bak bu blender çalışıyor bu arada.
Bana ne?
Evet, bir şey koyunca çalışıyor
Neyse tamam
Sanki
yani.
çıkalım.
çalışmayacak.
Hangi evim olsun?
Sun.
Hmm.
Hangisi hadi?
Hepsi bir senin mi?
Evet.
Burada da var. İlk önce burayı bitirelim. Hepsi benim.
Şu malikaneye girelim.
Bunlar girilmiyor böyle yerler. Ahmet barına kaç puan veriyorum? Bak bu kreşin, bu yatılı kreş. Bak nasıl? Bunlar öğrenci, bu da öğretmen. Yatılı olduğu için. Tuvaletler çocuklar için, öğretmen için.
Hı.
İkili, ikili dolap yaptım.
Böyle.
Yani çok ikiliye benziyor Nazlı.
İki tane. Böyle kendim yaptım.
Ya.
Nazlı olduğu yerde kalsın, ikiliye benzemiyor.
Neyse böyle güzel.
Bu ne?
Ama yapmaya çalıştım.
İkiye benzemiyor hiç.
Burası da çocukların tableti var. Hepsi farklı oyuncak. Bak bu da köpekleri. Adını
Ben olsam çocukları açardım.
Vanish.
Vanilya.
Vanish.
Vanish, Vanish.
Adı da ayrı bir saçma.
Vanish.
Vanish.
Bu ne?
Bu, ne? Bu da oyun odası.
Evet de şu ne ya? Kaydırak için çocuklar için mi?
Evet.
Güneş yap.
Kim için olacak? Bak burada da saklambaç oynamak için. Saklambaç oynuyorlar yani. Buraya giriyorlar.
Kapatıyor sonra saklanıyor.
Saklanıyorlar. Buraya da saklanıyorlar.
<laughs>
Tamam, kaç puan? Vanish'te var.
Burası kreş olduğundan kreşleri hiç sevmem. O yüzden yani direkt okullardan hoşlanmam. O yüzden onda ay yüzde sıfır.
Ya.
Ama güzel yapmamış mıyım? Tam kreşlerden nefret ettim. Okullardan sevmiyorsun ama bari nasıl okul yapmışım ona puan ver.
Hmm, kreş sevmediğimden kötü.
Tam kreş demiyorum.
Tamam, okulları da sevmiyorum.
Tam sevmiyorsun ama nasıl güzel yapmış mıyım?
Yani ev gibi bir şey.
Aa. <laughs>
Kaç puan?
yüz üzerinden sıfır veririm buna.
Yes, bari on ver. Biraz on.
Çünkü okul, kreş ve anaokullarından nefret ederim.
Kreşle anaokulu aynı zaten.
Oh.
Kreşte daha üç ya aynı şey falan.
Ne?
Mesela sıfır.
Ben kreşe gitmem.
Tamam. Öbürüne kırk altı vermiştim. Güzel.
Ha. Ben de kırk beş vermiştim.
kırk altıda kaldım.
Öbür evimize geçelim.
Seninki sayılmıyor.
Hangi evime girelim?
Şu yeni inşaat edilmiş iğrenç şey.
Bu evime kaç veriyorum? Bu evimin girişi kamera var. Bu bir site çünkü. Sitenin içinde ev.
Wow.
Bak burada bir top var.
Wow. Kesinlikle siteye çok benziyor.
Evet.
Ama bak bahçesi. E, site diyorlar buna. İşte neyse site değil.
Ama bak bu neydi?
Bak.
Ya sen bana ver, hızlı geçelim.
Tamam bak.
Hızlı geç.
Kapı.
Ya anlatma, biliyoruz. Göstersen sadece söyle. PlayStation orada güzelmiş.
Hı.
Sırf PlayStation'ın oda için bir de hav ikinci
İkinci kata çıkalım.
Bak. Havuz nasıl?
Aa. Yani İyi.
Bak şezlong.
Bir, bir demesine.
Bak burası ne? Bak bu, bu kişilerin odası. Bununla bu.
Bu ne?
Çüş.
Bunlar böyle yatıyorlar.
Bak bu burada. Bak böyle. Yatsana kız. Heh. Böyle.
Ya Allah korusun.
Bu da onun çantası. İşte bak buralarda işte eşyalar var.
Ha, ge- geç işte.
Bu çocuk odası.
Ya geç geç.
Spor. Bu evime kaç puan veriyorsun?
Orada da biraz.
Bu evine sırf PlayStation var diye otuz yedi.
otuz yedi. PlayStation var diye mi iki kat? Havuzu da var bak öbür evlerde.
Tamam,
Yok.
Hiç beğenmedim.
arttırıyorum. kırk bir.
kırk bir. Güzel. Hadi öbür evimize geçelim. Bye. Ben kaç puan?
Ben, ben bu evi bilmiyorum.
Ben bu ya senin evin ya benim evim ya Ece'nin evi.
Ve tuvalete bir eksi bir puan veriyorum.
Sus be.
O yüzden şimdi
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu, bu villamız.
bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Bu iki katlı olmadığı için sadece alt katını yaptım.
Bir dakika, bir dakika. kırk kırk seksen etti. seksen yedi, seksen dokuz. seksen, seksen dokuz puandı.
Bak bu sizin yanınızda banyo var ya o.
Ha, bak seksen sekiz puansın, tamam mı?
Hı.
Ben bir eksi bir verdim tuvalete. O yüzden seksen yedi oldu.
Tuvalete neden bu, bu villa? Bu ev.
Ya bana ne?
Alt katı.
Ya es geç şunları.
Burası sizin eviniz.
Ya bakıyorum bakıyorum işte.
Odanız.
Burası da oturma odası, burası da.
Ee, havuzla şuraya, bir de şuna toplam tam tamına yüzde yüzde yüz puan veriyorum.
Bak anne. Bak ama çok bura, bak buraları benzemiş bayağı.
Ben yüzde yüz çok beğendim.
Ya hayır, yüz puan verdim işte, daha ne istiyorsun da?
Tamam. Yüz kaç puan?
yüz.
Yoktur. Yüz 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 seksen dört.
Bir dakika, hayır hayır seksen yedi oğlum.
Seksen sekiz.
Işık yanıyor.
Evet, bu evime de yüz verdim. Tamam.
Kendisi için Aslı yaslandı da.
Öbür ev. Nasıl bütün evlerim?
Ah yeter artık, kapat, gidiyorum ben.
Hayır. Aa, arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hepsini yapmadım.
Bay bay.